Merhabalar. Gezelim görelim dedik ve gezdik görüyoruz. Neredeyiz? Karadeniz sahil yolunda. Eski adıyla Vona, bugünkü adıyla Perşembe sahil yolunda. Yolumuz Türkiye'de kendini ispatlamış birisiyle beraberiz. Kendisini tanıtması için kimdir, nedir, Türkiye'yi bu kadar kendinizi tanıttınız, kendinizi bize anlatır mısınız?
Efendim ilk önce hoş geldiniz. Merhabalar. Şöyle söyleyeyim, 1968'den beri bu işi yapıyorum. Burası Türkiye'nin en güzel çay yapılan yerlerinden birisi. Bu vesileyle beraber sizleri de ağırlamaktan onur duyuyorum. Biz çaylarımızı dağdan özel su getirttirip kömür, bakır kazan, fındık kabuğu, meşe odunu ve bardakların külden yıkanışı, çayların elenişi ve benim mesleğim bu. İnsanları mutlu etmek için güzel bir müessese açtık. Bu müessesede de 57 seneden beri devam etmekteyim.
Evet, kendinizi bu şekilde 57 senedir tanıtırken sizin asıl özelliğiniz şu anda benim gibi ağarmış saçlarınız. Ben sizi yaklaşık olarak 50 yıldan beri tanıyorum bu bölgenin insanı olduğum için. Bu saçlarınızla siz söz konusu oluyorsunuz ama çayınız da bir başka oluyor. Karadeniz'e gelip de sizin çayınızı içmeyen bir pişman oluyor. Evet, bu konudaki düşünceleriniz neler?
Vallahi ben alenevi ve geleneklerimizi temsil eden bir kişiyim. Yani bundan 50 sene evvel, 100 sene evvel çayın nasıl yapıldığını gösteren ocaklarla beraber çay yapıyorum. Yani külde çay yapıyorum. Bakır kazan biraz evvel de anlatmıştım. Ama ben işime saygılı bir insanım. Onun için çayım Karadeniz'de değil, Türkiye'de bir tane. Yani çay yapılan yerlerde İddialıyım.
İddialısınız.
Canım, onu söylemeye lüzum yok. Zaten herkes de biliyor. Uzun saçlıma gelince ben 68 kuşağıyım. Hemen hemen 1,5 metre saçım vardı. Dünya Rekorlar kitabına falan girdim. Şimdi tabii 78-80 yaşına geldik. Saçlarımız beyazlaştı. Bu vesileyle beraber işime devam ediyorum. Benim ismi herkes bilmez çünkü uzun saçlı olarak tanırlar ama esas ismim Nusret Doğan. Bu ismi de ilk defa size açıklıyorum.
Efendim işte bu bizim 120 senelik ocağımız. Dedem, babam, ben üçüncü kuşağım burada. Onlardan sonra devraldım ama benden sonra da devralacak oğlum ve kızım var. Onlar devam ettirecekler. Boş aldım, buraya bırakır mısın? O çeksin. Ben işte burada Mustafa Keser var. Ondan sonra Erol Günaydın var. Ondan sonra şöyle söyleyeyim. Şurada Ahmet Altan, Cengiz Çavdar var. Bu tarafa doğru geliyorsunuz. Şurada Deprem Dede var. Allah rahmet eylesin. Tayfun Taliboğlu var, ölmüş. Allah rahmet eylesin. Gel yanıma. Şöyle ben size göstereyim. Burada Yılmaz Erdoğan var. İşte Bedri Babiş var. Tayfun Taliboğlu var. Ondan sonra Ölen Vali var, işte bu Yazıcıoğlu var. Ondan sonra burada Tuğba Özay var. Yani bütün meşhurların olduğu yer daha doğrusu.